Hakemin düdüğüyle Fethiyespor maça başladı.
T F F üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Fethiyespor evinde Çankayaspor'u konuk etti. Lacivert Beyazlılar Çankayaspor'u Serhan'ın golüyle bir sıfır yenerek Karaköprü mağlubiyetini unuttu. Grubunda lider olan Fethiyespor yirmi sekiz puanla liderliğini korudu. Fethiyespor Teknik Direktörü Selahattin DİNÇEL, galip gelmek ve zirvedeki yerimizi korumak her şeyden önemli dedi.
Haftalar ilerledikçe maçların zorluk derecesinin daha yüksek olacağını biliyorduk. Ve bunu geçen hafta kendimiz yaşadık. Bu hafta yine iç sahada oynuyoruz, taraftarlarımızla birlikte oynuyoruz, evimizde oynuyoruz ama yine her maç gibi bu maçın da kolay geçmeyeceğini düşünüyorduk. Ve kolay da geçmediğini hep birlikte gördük ama kazanmak her şeyden önemliydi. E, rakibe e, neredeyse pozisyon vermedik. Herhalde bir tane pozisyonları var, o da e, kalecimiz kurtardı veya kontrol etti diyeyim. Ama yakaladığımız pozisyonlar var, girdiğimiz pozisyonlar var, cömertçe harcadığımız pozisyonlar var. E, daha dikkatli olmak zorundayız. Maçı daha rahat bitirebilmek için o pozisyonları değerlendirmek zorundayız. Ama şu anda galip gelmek ve zirvedeki yerimizi korumak her şeyden önemli. Ben çocukların hepsini tebrik ediyorum. Şu anda kaleci Ahmet ağrısı vardı. E, riske etmedik. Kadir döndü ama hazır değildi. Onu da bu hafta kadroya almadık. Önümüzdeki hafta sanıyorum e, tam kadro olarak hazırlıklarımızı yapacağız ve Modafen maçına hazırlanacağız.
Çankaya Spor Teknik Direktörü Murat Hacıoğlu, hedefimiz playoff diye konuştu.
Ee, ben de göreve yeni başladım. İki, iki hafta daha yeni oldu. Ee, tabii ki buraya gelirken alternatif anlamında sakatlarımız da vardı. Tam kadro gelememiştik ama e, zor bir maç olacağını biliyorduk. Fethiye takım tabii lider, bunun bilincindeydik. Kaliteli oyuncular var gerçekten ön tarafta. Bunu da biliyorduk. Ona göre ilk yarı zaten istediğimizi aslında aldık. Maçı sıfır sıfırda tut- tutmak istiyorduk. Onu başardık. Ama ikinci yarıda işte e, top çıkarken kaptırdığımız bir topla kontradan hiç istemediğimiz bir gol yedik. Peşinden biz tabii ki e, bir tane yüzde yüz kaçırdığımız var. Net pozisyon. Hani onu skoru belki yakalayabilsek öyle bitirme şansımız vardı. Ya genel anlamda çocuklar elinden geleni yaptı. <clears throat> Gayet memnunum. Tabii ki e, daha birbirimizi yeni tanıyoruz takımla. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. E, takımın bir kalitesi olduğunu inanıyorum ben, biliyorum. E, İnşallah üstüne koyarak gideceğiz. E, hedefimiz tabii ki yukarılar. Hani burada tamam yenildik ama e, ben oyuncularıma mücadeleden dolayı da teşekkür ettim.
E, memnunum. E, Fethiye'yi de tebrik ediyoruz. Yolları açık olsun. Kulübün bir playoff hedefi vardı. E, tabii ki benim de ilk hocalık deneyimim ama benim de tabii ki hedeflerim var. E, bu doğrultuda işte bu kalan maçlarda en iyi sonucu alıp yukarıdan tabii ki kopmak istemiyoruz. E, kesinlikle hani tabii ki hedefimiz playoff. Yani o kalite var çünkü takımın. E, kendileri de biliyor. E, İnşallah sezon sonunda o istediğimiz hedefte oluruz.
Fethiyesporlu oyuncular ise galibiyeti yorumladı.
İşte Ahmet abinin ufak bir sakatlığı oldu. Biz de sonuçta buraya oynayıp şampiyonlukta katkıda bulunmaya geliyoruz en nihayetinde. Zor maç oldu. Bazı maçlar böyle zor oluyor. Şimdi bu işte bir galibiyet serisinin başlangıcı olacak inşallah tekrardan. Devre arasına kadar bir puan kaybı olmadan inşallah şampiyonluk yolunda ilk adımı atacağız devre arasına kadar. Bir dön, dönme oldu havada topta sağa sola. Tam avucumun içine oturmadı top. Elimden arka tarafıma geçti. Tekrar dönüp bir reaksiyon göstererek çıkarttık çok şükür. Kalecilerin oluyor çok hata nüansı çok az olduğu için bizim meslekte biraz oluyor.
Zorluk derecesi yüksek bir maçtı. Ee, geçen haftadan da mağlup olduğumuz bir maç bizi ister istemez bazen böyle moral bozuklukları oluyor. Ee, işte bu haftayı da geçen haftayı telafi ettik. Ee, çok şükür kazandık. Önemli olan kazanmak. İyi mücadele ettik. Bütün arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. İyi mücadele, iyi galibiyet getirdi. İnşallah sonunda şampiyonluk bizi bekliyor nasip olursa.
Şampiyon, şampiyonluk yolunda kolay maç yok aslında. Maç maç bakıyoruz. Geçen hafta şanssız bir e, mağlubiyet aldık. Bu hafta da Allah'ın izniyle sahamızda, seyircimizin önünde çok iyi mücadele ederek hak ettiğimiz e, bir üç puan aldık. E, yolumuza devam ediyoruz. Hedefimiz belli. E, buradan bütün arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. İnşallah haftaya Modafen deplasmanında da galip gelerek zirve e, birinciliğimizi devam ettireceğiz inşallah.